İsveç'te ehliyet alacak olan herkese yeni bir videodan selamlar, saygılar. Bugünkü videoda daha önce tanıtımını yaptığım bir sitenin güncellenmiş hali ile size bir, biraz bilgi vermek istiyorum. kunskapsprov nokta online adresinden siteye ulaşabilirsiniz. Sitenin ilk sayfasında iki tane seçenek var. Bir tanesi satın alma, yani üyelik, ikincisi de deneme soruları. Burada deneme sorularını yapıp hem testlerin içeriğini hem de formatını e, görebilirsiniz. Eğer ki bütün sorulara ulaşmak istiyorsanız iki binden fazla soru ve açıklamalarıyla birlikte burada satın alma tuşuna basıyorsunuz ve dil seçiyorsunuz. Daha sonra üyelik süresi için bir seçenek, yani altmış gün, otuz gün ya da on beş günlük bir süre seçtikten sonra hesap tuşuna basıyorsunuz ve bilgilerinizi giriyorsunuz. Burada şu anda sadece kartla ödeme yapılabiliyor. Satın alma ve kullanım koşullarını okuduktan sonra ve ödemeyi yaptıktan sonra mail adresinize gelecek olan bir şifre ile burada login yapıyorsunuz. Ve bunu daha sonra hesabınızda kontodan e, şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi teori testlerinin içeriğine bakalım. Burada testler konulara göre ayrılmıştır. Buradaki temel bilgiler, araç ve gereç, e, trafik kuralları ve bütün levha ve işaretlerden oluşan değişik testler var. Ayrıca bunları yaptıktan sonra e, testler geliyor. Yani yetmiş sorudan oluşan testler. Buradaki testlerin formatı ve içeriği sınavdaki gibi, sınavdaki ile aynısıdır. Yani toplam yetmiş sorudan oluşan sorular ve elli dakikalık süre içerisinde bu testleri yaptıktan sonra testi bitirip sonuçlara bakabiliyorsunuz. Burada Doğru ve yanlış soruların hem cevaplarını, doğru cevaplarını göreceksiniz, hem de önemli açıklama ve bilgiler bulacaksınız. Bu soruların hepsini yaptıktan sonra e, testleri tekrardan istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Ve bunları derinlemesine çalıştıktan sonra e, sınava yüzde yüz hazır olmuş olursunuz. Umarım siteye bakarsınız, deneme sorularını çözersiniz ve videoları takip edersiniz. Sizlere şimdiden başarılar dilerim. Ee, yorum yazmayı unutmayın. Hangi konularda bilgiler öğrenmek istiyorsanız onlarda imkan olduğu kadarıyla sizlere videolar çekip yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize başarılar dilerim.